Ofansif Hoca ile artı birine soru çözümümüz tüm hızıyla devam ediyor. Ayşe hakkında birden neye kadar olan ardışık sayıları sayıyor. En büyük 10 olmak üzere Ayşe'nin hakkında saydığı sayılar arasında rastgele bir sayının asal olma olasılığı 2 bölü 5 olduğuna göre n sayısını alabileceği iki basamaklı en küçük değer kaçtır? Evet arkadaşlar, ben 1'den 20'ye kadar sayılarımı yazayım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. Evet, asal olanlara bakalım arkadaşlar. Asal olanlara bakın. Şu 2 asaldır 1. Bu da asal oldu 2. Asaldır 3. Asaldır 4 oldu. Asaldır 5 oldu. Asal 6 oldu. Asal 7 oldu. Bu da asal 8 durum var. O zaman istenen durum ne? 8. Tüm durumum kaç arkadaşlar bakın? 20. Ben her tarafında 4 tane sadeleştirsem ne olur? 2 bölü 5. İstediğim burada soruda ne diyordu? Asal sayı olma olasılığı 2 bölü 5. Ben de 2 bölü 5'i buldum. Benden en küçük sayı istiyor. O yüzden doğru cevap nedir arkadaşlar? Ceyhan'dır. Yani 20. Videonun devamı için kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım.